Merve Hoca ile kanalından hepinize tekrar merhabalar. Bugün e, ünitemizin son konusu olan madde ve ısı ilişkisini öğreneceğiz. Burada neler öğreneceğiz? E, ısı iletkeni ve ısı yalıtkanı kavramlarına değineceğiz. Şimdi ilk önce biz e, önceki konulardan da biliyoruz ki sıcaklığı farklı olan maddeler arasında bir ısı alışverişi oluyordu ve ısının yönü daima sıcak maddeden soğuk maddeye doğru oluyordu. Bunu biliyorsunuz değil mi? Yani mesela burada seksen dereceden otuz dereceye doğru olacak ısının akış yönü. Şimdi bu ısı e, iletiliyor evet ama her madde ısıyı çok iyi iletmeyebiliyor. Bazı maddeler çok iyi, çok hızlı bir şekilde ısıyı iletiyor. Bazıları ise yavaş iletiyor. İşte biz bu maddeyi diğerlerine göre daha iyi, daha hızlı ileten maddelere ısı iletkeni, iyi iletmeyen maddeleri ise ısı yalıtkanı maddeler diyoruz. Hani tıpkı elektriği ileten iletmeyen maddeler vardı ya, iletken yalıtkan diyorduk. İşte burada da ısıyı ileten veya kötü ileten maddeler var. Isı iletkeni veya ısı yalıtkanı adını veriyoruz. Biz bu ısı iletkenlerini ve yalıtkanlarını günlük hayatta zaten beraber kullanıyoruz. Amaçlarımıza göre. Mesela bir tencerede biz yemek pişiriyoruz değil mi? Yemek pişirirken tencerenin biz ne olmasını isteriz? O ısıyı alıp yemeği ısıtmasını isteriz. Yani o yüzden tencerenin tabanı, yani alt kısmı, ondan sonra şu yüzeyi hep ısı iletkeni maddelerle yapılmıştır. Demir gibi ısıyı iyi ileten maddelerle yapılmıştır. Ama mesela ben tencereyi tuttuğum kulplarının ya da üstünde tuttuğum kulbun sıcak olmasını istemem. Neden istemem? Elim yanmasın diye. O yüzden o kısımları ise ısı yalıtkanı malzemelerle, plastik gibi ısıyı az ileten malzemelerle yapıyorlar ki hani buraya kadar gelen ısı elime ulaşmasın, orada bir ısı iletilmesin, soğuk kalsın o kısım diye. Şimdi bakalım günlük hayatta ısı iletkenleri ve yalıtkanları nelermiş? Mesela iletkenlere bakıyorum. Isıyı iyi ileten maddeler bakır, altın, demir, alüminyum, kurşun, çinko, çelik, gümüş, platin, cıva. Yani arkadaşlar bunlar metaller. Demir, altın, bakır, alüminyum, işte çinko, çelik. Genelde bunlar daha bizim duyduğumuz. Yani arkadaşlar genelde ısı iletkenlerini biz metal maddeler olarak gruplandırabiliriz. Neler ısı yalıtkanı, neler, neler ısıyı iyi iletmiyor? Mesela tahta. Mesela şu gelsin aklımıza. Yemek yaparken demir kaşık mı kullanmak iyi, tahta kaşık mı? Tahta. Neden? Çünkü yani elimi yakmasın diye. Çünkü demir kaşıkla karıştırdıktan sonra bir yerde elim yanmaya başlar. Çünkü o ısı iletkeni. Ama tahta yalıtkan bir madde. Tahta ısı yalıtkanı. Ondan sonra hava. Hava öğretmenim nasıl bir ısı yalıtkanı? Şimdi şöyle düşünün. Havanın tanecikleri birbirlerine uzak.
Gaz yani. Şimdi bu ısındı ya. Bu gelecek de buna çarpacak da buna iletecek de, yani taneciklerin arasındaki boşluk olması benim için yalıtkanlık anlamında daha iyi. Tamam mı? Yani hava yine e, mesela bahsedeceğim ama delikli tuğlalar var arkadaşlar. Binaları yaparken delikli tuğlalar kullanılıyor. Delikli olmasının sebebi içinde hava olması ve ısıyı yalıtması. Bu sayede bina ısı yalıtımı yapılıyor. Plastik yine aynı şekilde yalıtkan. Kumaş, yün, bunlar yalıtkan malzemeler, ısıyı iyi iletmeyen malzemeler. Mesela kışın neden yün kaban, yün kazak giyiyoruz? Aslında sebep şu, bizi sıcak tutsun diye değil. Hani bu ısı yalıtkanı demek illa sıcaklığı iletmiyor demek değil. Soğukluğu da iletmiyor. Mesela yün kazak dışarıdaki soğuk havayı içeri iletmiyor. Yani ya da içimizdeki sıcaklığı dışarı çıkartmıyor. Bu yüzden biz yün kazak giyiyoruz. Ya da işte cam yünü diye bir madde var. Bu da ısı yalıtkanı. Bakalit, pamuk, cam, porselen, bunlar hep ısı yalıtkanı malzemeler. Şimdi iletkenleri öğrendik, yalıtkanları öğrendik. Biz bu yalıtkanları günlük hayatımızda bazen evlerimizde kullanıyoruz. Ne için kullanıyoruz öğretmenim? Ee, mesela kışın eğer biz binamıza ısı yalıtkanı malzemelerle kaplamazsak binamızı soğuk direkt içeri girebilir ya da içerideki sıcak hızlıca iletilip kaybolabilir. İşte biz ısı yalıtkanlı malzemeler kullanılarak evlerimizde, iş yerlerimizde, binalarımızda, duvarlarımızda, pencerelerimize, camlarda yaptığımız bu işleme ısı yalıtımı adını veriyoruz. Isı yalıtımı neyi sağlıyor? Kışın evimin daha sıcak olmasını sağlıyor. Yani kış aylarında soğuk havanın eve girmesini önlüyor. Kışın daha sıcak oluyor. Ama yazın ise daha serin olmasını sağlıyor. Yani şöyle düşünelim. Yazın çok fazla sıcak içeri girmiyor. Yazın ne oluyor? Evim serin oluyor. İstediğim şey. Kışın ise soğuk hava içeri girmemiş oluyor. Yani kışın da evim sıcak kalmış oluyor. Peki biz binalarda bu ısı yalıtımı için hangi malzemeler kullanabiliyoruz? Mesela plastik köpük, yani strafor köpük kullanabiliyor. Ahşap kullanabiliyor. Mesela yerlerde, zemin parkelerde ahşap parkeler kullanılır. Taş yünü, cam yünü, silikon yünü gibi maddeler var. Katran gibi malzemeler var. Bunlar ısı yalıtım malzemeleri. Mesela çift cam. Çift cam da şu arkadaşlar. İki tane cam. Cam zaten ısı yalıtkanı. Bir de iki camın arasındaki havayı boşaltıyorlar. Boşluk. Hiç madde yok. Yani ısıyı iletmek için madde lazım zaten. Arada hiç madde yok. O yüzden ne yapamıyor? Isıyı iletemiyor. Bu sayede yine ısı yalıtımı sağlamış oluyorum. Cam yünü dediğimiz madde de şöyle bir madde arkadaşlar. Böyle yün gibi bir şey ama farklı bir madde. İçinde farklı kimyasallar var. Bu da yine ısı yalıtımında kullanılan malzemeler. Yine delikli tuğla da ısı yalıtımında kullanılan malzemelerden bir tanesi.
Şimdi yalıtım malzemelerine bakalım. Ee, işte plastik köpük, ahşap, volkan tüfleri, katran, silikon yünü, cam yünü. Bunların avantajları var, dezavantajları var. Kullanıldığı yerler değişebiliyor. Kimi zeminde, kimi duvarlarda, kimi tavanda. Kiminin ömrü uzun, kiminin ömrü kısa. Kimi kolaylıkla alev alabiliyor, kimi ise yanmıyor, tutuşmuyor. Kimi sağlam, kimi değil, değil mi? Biz mesela bunların arasına baktığımızda kullanım ömrünün uzun olanları tabii tercih etmemiz daha iyi. Yanma özelliği olarak yanmayanları ya da kolay tutuşmayanları tercih edelim. Sağlamlık olarak da sağlam olanları tercih edelim. Mesela bu listeye baktığımda volkan tüfleri oldukça iyi bir seçenek olduğunu görüyorum. Isı yalıtımsız ev ne oluyor? Kışın soğuk oluyor, İçeri soğuk hava girdiği için, yazınsa sıcak oluyor, içeri sıcak hava girdiği için. Ama ısı yalıtımlı ev ne oluyor? Kışın daha sıcak kalıyor. Yazın ise daha istediğim gibi serin kalıyor. Bu sayede ben ne yapıyorum? Kışın sıcak ya, ekstra doğalgazı açmama gerek kalmıyor. Ya da yazın zaten serin ya, ekstra klima açmama gerek kalmıyor. O zaman ben aslında tasarruf etmiş oluyorum, değil mi? Elektrikten, ısıdan tasarruf etmiş oluyorum. Yani hem binanın ömrünü uzatıyor ısı yalıtımı, hem benim cebime, ailemin ve ülke ekonomisinin cebine katkı sağlıyor. Hem evimizin yazın serin, kışın sıcak tutulmasını sağlıyor. E bu sefer mesela doğalgazı çok fazla yakmıyorum. Ne oluyor? Doğal kaynakların tükenme hızını azaltıyorum. Yani fosil yakıtları daha az harcıyorum. Doğalgazı, kömürü, sobayı daha az yakıyorum. Hava kirliliğini azaltmış oluyorum o zaman. E, fosil yakıtları azalttığım için çevre kirliliği azalmış oluyor. Aynı zamanda binadaki terleme, küflenme, boya kabarması gibi sorunları da önlemiş oluyor. Şimdi bir etkinliğimiz var. Hemen bakalım. Isı iletimiyle ilgili böyle bir tane düzenek vermiş bana. Tamam, bir metal çubuk üzerine mum eriterek, mesela mum eritmiş, K raptiyesini yapıştırmış. Mumu eritmiş, L yapıştırmış. Mumu eritmiş, işte böyle beş altı tane raptiye yapıştırmış. Mumu eritiyor, tutuyor, donduruyor. Şimdi sonra ısıyı buradan vermeye başlıyor. Düz mantık bakın. Isı bu demirden iletiliyor ya, gelecek, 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 iletildiğinde ilk hangi raptiyeyi düşürecek? R'yi. Neden? İlk önce oraya ulaşıyor. İlk önce oradaki mumu eritiyor ve raptiye pıt diye yere düşer. Yani ilk benim düşen raptiyem R. Ondan sonra devam ediyor ısı iletilmeye. Sonra P düşer. İşte iletilir iletir N düşer. Anladınız değil mi? Sırayla düşecek. Yani şu sırayla düşecek. Birinci soru. Bir süre ısıtılan deney düzenine ne gibi değişiklik olmasını beklersiniz? Ne, ne bekleriz arkadaşlar? Raptiyelerin düşmesini bekleriz değil mi? Raptiyeler düşer. Neden? Isı iletildiği için metal bir madde, ısıyı ileten bir madde. Mumlar erir ve raptiyeler düşer. Bunu beklerim. iki. Raptiyelerin harflerini önce düşenden en son düşene kadar nasıl sıralarsınız? İlk önce hangisi düşmüştü? R. Ondan sonra P.
Niğde'nin N'si, Muğla, Lüleburgaz ve Kastamonu şeklinde düşme sıraları. üç. Raptiyelerin düşmesi bu deneyde bize neyi kanıtlar? Raptiyelerin düşmesi bize buradaki metal çubuğun ısıyı ilettiğini kanıtlar. Metal çubuk ısı iletkeni olduğunu, hatta diyeyim ısı iletkeni olduğunu kanıtlar. dört. Isıtılan metal çubuğun taneciklerine ne olur? Şimdi metal çubuğun, şöyle metal çubuğu çizelim. Tanecikleri var değil mi? Atomları var. Sen ısıyı verdikçe o katı tanecikler ne yapıyor? Daha çok titreşmeye başlıyor. Daha çok titreşiyor. Yandakini titreşiyor. Titreşim, titreşim, titreşim. Yani ne yapıyor? Tanecikler titreşimi artıyor. Yandaki taneciğe titreşimini bulaştırıyor. Onun, onun titreşimi yandakine bulaşıyor. Yani şöyle düşünün. Domino taşları gibi biri devrilince hepsi devriliyor ve ne yapıyorlar? Bu sayede titreşimi iletmiş oluyorlar. Şimdi böyle bir soru var karşımızda. Bazı maddelerde ısı iletkeni ve yalıtkanı yerler farklı. Hemen numaralandıracağız. Mesela ütünün bir numaralı kısmı ısınan kısım, yani ısıyı ileten kısım, ısı, ilet, ısı iletkeni. Ama iki numaralı kısım tuttuğumuz plastik sap, yani yalıtkan. Ee, üç ve dörde bakalım. dört numara demir, yani metal bir kısım, iletken. Ama üç numara tuttuğumuz plastik sap, yalıtkan. Tost makinesinde arkadaşlar altı numaralı kısım ısınan kısım, tostumuzu yapan kısım ısınıyorsa iletiyor ısıyı. Ama beş numaralı yer plastik kısım, tuttuğumuz yer, elimizi yakmayan yer yalıtkan. Tencerede arkadaşlar dokuz numaralı yer yemeğimizin pişmesini sağlayan metal yer, yani iletken iken yedi ve sekiz numaralı kısımlar dikkat edin plastik ya da silikonla kaplanmış, elimiz yanmasın diye, yani yalıtkan. Buradaki maşanın da yine on numaralı bölümü metal bir kısmı temsil ediyor. İletken ama on bir numaralı silikon ya da plastikle kaplanmış yalıtkan. E, tavanın da yine tuttuğumuz yeri on iki numaralı ısı yalıtkanı iken on üç numaralı kısım ise ısı iletkeni oluyor. Çünkü ısıyı iletiyor, yemeğimizi pişiriyor. Hemen beşinci sınıf soru bankasından sorularımızı çözelim. Maddeleri gruplandırın demiş. Hemen gruplandıralım. Şimdi hava neydi? Hava yalıtkandı. Hemen A'yı ben burada arıyorum. Bak hemen Denizli ve Adana gitti. B. Plastik yine yalıtkandı. C. Demir iletkendi. Isı iletkeniydi. Altın yine ısı iletkeniydi. Tahta yalıtkandı. E numara yalıtkan. Taş yünü yine ısı yalıtımında kullanılan bir maddeydi. F'yi yalıtkana aldık. Strafor köpük yine yalıtkan bir malzeme. Alüminyum iletken çünkü metal. Ee, ondan sonra pamuk yine yalıtkandı. I harfi ve cam yünü yine yalıtkandı. Cevabımız Ceyhan oldu. Böyle sorular gelebilir karşımıza. Şimdi biraz daha beceri temelli bir soru çözelim. Karşımıza gelebilecek en max boyuttaki sorulardan bir tanesi. Bize P R S maddelerin tanecikleri arasındaki boşluk grafikte gösterilmiş. Şimdi hatırla.
Katı maddelerin tanecikler arasındaki boşluk oldukça azdı, değil mi? Sıvı maddelerin tanecikler arasında boşluk biraz daha fazlaydı. Ama gaz taneciklerinin arasındaki boşluk oldukça fazlaydı. Şimdi bunun ısı iletimiyle, yalıtımıyla ne ilgisi var? Şimdi katı bir tanecik titreştiğinde hemen yanındakine çarptığı için hemen iletir. O da hemen iletir, hemen iletir. Yani katı maddeler genellikle ısıyı daha iyi iletir. Ama gaz maddeler, şimdi bu evet ısıya sahip. Ama bu gelecek de buna çarpacak da buna iletecek de o öbür taneciğe çarpacak, daha yavaşlatıyor yani. O yüzden genellikle tanecikler arası boşluk arttıkça madde ısıyı daha yavaş iletiyor, tamam mı? Yavaş iletiyor, yani daha böyle yalıtkan bir malzeme gibi düşünebiliriz. Boşluk miktarı bak en çok S'de. S'yi gaza benzetebiliriz değil mi? Yani gaz madde gibi düşünürsek bu daha böyle yalıtkan bir malzeme olduğunu söyleyebilirim. Isı yalıtımı anlamında, yani ısıyı daha yavaş iletir. Ama R mesela daha tanecikler arasındaki boşluk daha az. Bu da katılara benziyor değil mi sanki? Yani daha bu da e, ısıyı daha iletir, daha iletken bir malzeme. P de ikisinin ortası. Hangi yorum yapılamaz? Adana. Uzaydaki aşırı soğuklardan ve sıcaklık, sıcaklardan korunmak isteyen bir astronot, şimdi ne giymesi lazım önce bak. Soğuktan ve sıcaktan korunmak istiyor. Isı iletkeni bir şey giyse soğuk direkt içeri girer, sıcak direkt içeri girer, olmaz. Yalıtkan bir malzeme kullanması lazım. Diyor ki S yerine P maddesini tercih etmeli. Ama S zaten yalıtkan. S yerine niye P'yi tercih etsin değil mi? S en iyi yalıtkan. Bu direkt bu yorumu yapamam. Bu gitti ama diğer şıklara da bakalım mutlaka. Sıcak çayın uzun süre sıcaklığını korumasını isteyen bir kişi termosun ara katmanına S maddesi kullanmalıdır. Şimdi arkadaşlar termosların mantığı şu. Termoslar iki katlı malzemelerdir ve e, ısı yalıtkanı malzemelerle kaplanır bu termoslar ve aralarında genelde bu iki katmanın arasında ısı yalıtkanı bir malzeme olur ya da boşluk olur. Çünkü boşlukta hiç iletilmez. Şimdi uzun süre sıcaklığını korumak isteyen bir kişi termosun ara katmanında ısı yalıtkanı bir şey kullanması lazım. S maddesini kullanabilir mi? Evet, kullanabilir. C. Kalorifer peteği evi daha hızlı ısıtmasını isteyen bir kişi. Şimdi kalorifer peteği demir. Yani iletken olmalı değil mi? Isıyı daha çok vermesi lazım. İletken bir malzeme R olur mu? Evet, R olur, iletken. D. Sıcak havalarda kolundaki saatin çok ısınmasından rahatsız olan bir kişi. Mesela benim de şey yani şöyle çelik diyeyim, demir bir saatim var. Ee, yazın böyle özellikle onu takamıyorum çünkü çok ısınıyor ve e, böyle sıcaklığı çok hissettiriyor. Çünkü ısı iletkeni.
E, bundan rahatsız olan bir kişi saat malzemesini R yerine P malzemesinden seçebilir mi? R daha iletken, P ona göre daha az olacak. Evet, seçebilir. Bu da doğru. Cevabım Adana seçeneği oldu. Bu soru da size gelsin arkadaşlar. Dediğimi unutmayın. Tuğlanın delikli olmasından bahsettim. Pencerelerde çift camdan da bahsettim. Bir de kuşların tüylerini kabartmasından bahsetmedim. Küçük bir tüyo verip gidiyorum. E, tüylerini kabarttıkları zaman araya hava dolduruyorlar. Hava dolduruyorlar. Ona göre düşünün. Ee, cevabı daha da söylemeyeyim. Sıra sizde. Cevapları yorumlara aşağıya bekliyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.